Merhaba çocuklar. altıncı sınıf ünite testlerimizi çözmeye devam ediyoruz. Ve beşinci ünite dokuzuncu testteyiz. Arazi ölçü birimlerini işliyoruz bu testimizde. Birinci, onun da birinci kısmındayız. Ve birinci sorumuza başlayalım. Bir ar kaç metrekaredir deniliyor. Bir ar daha öncesinde bahsetmiştik konu anlatım videomuzda. Bir ar yüz metrekareye eşitti. yüz metrekareye eşitti. O anlamda B seçeneğini işaretleyebiliriz. Ya da biz daha sonrasında şöyle bir konu anlatım videosu paylaşmıştır. Damar dönüşümünden bahsetmiştik. Damar yolundan bahsetmiştik. Bu neydi? Dekametre karenin dekametre karenin ara eşit olduğundan bahsediyordu. Burada bir yol vardı. Ve bizden metrekare istiyor. Dekametre karenin alt birimi bir defa aşağı ineceğim için yüz ile çarpmam gerekiyor buradaki işlemde. R için bir R sorulmuş. Öyleyse hemen şuraya bir yazıyorum. O zaman bir dekametre karedir. Aynı şekilde e bir dekametreyi yüz ile çarparsam bir çarpı yüz, yüz metrekareye dönüşecektir. Buradan da bunu söyleyebilirim. Peki ikinci sorumuza geçelim. üç dekar kaç metrekare eder deniliyor. Hemen üç dekar ifadesini şöyle hektar, dekar ya da dönüm demiştik ve ar olarak çevirdim. Burada ar'dan dekametre kareye dönüşüm vardı. Bize metrekare soruluyor bu arada. Bu kadar yazsam yeterli olacaktır. Şimdi yerlerine yerleştirelim. Tabii ki ilk kısımda yani arazi ölçü birimlerinde çarpı on ya da bölü on şeklinde ilerliyor. Dekametre kare, metrekare gibi alan ölçü birimlerimizde de çarpı yüz şeklinde ilerliyor birim dönüşümlerimiz ya da bölü yüz şeklinde. Şimdi bize burada üç dekar verilmiş. on ile çarparak aşağı dönüşüm uygulayabilirim. Aşağı yönlü on ile çarpıyordum. Öyleyse üç çarpı on otuz ar eder. Aynı şekilde otuz dekametre kare eder. Dekametre kareden metrekareye yüz ile çarpacağım. Yani otuzu yazacağım. Yanına iki tane sıfır koyacağım. Bu da üç bin metrekare olarak bulunmuş oluyor. C seçeneğinde cevabım bizlere verilmiş. Üçüncü soruya geldik. beş hektar kaç metrekare eder deniliyor. Şimdi yine aynı şekilde yazıyorum. Hektar, dekar ve sonrasında ar kısmımız var. Buradan dönüşümü uygulayacağımız damar yolumuzu oluşturuyorum. Dekametre kare. Yine metrekareyi sormuş. Dekametre karenin bir alt birimi olan metrekareyi de yazdım. Burada beş hektarı on ile çarptığımda elli dekar, bir daha on ile çarptığımda beş yüz ar eder ki aynı şekilde beş yüz dekametre kare etmiş olur. Buradaki işlem yüz ile çarpma olarak gerçekleşecek. beş yüzü yazıyorum. Sonrasında iki tane daha sıfır yazıyorum.
Gerekli yere bir nokta koyaraktan bölüklerini ayırmış oldum. elli bin metrekare olarak buldum. O da C seçeneğinde varmış. Özür dilerim, Denizli'de varmış. İşaretledim. Geldik dördüncü sorumuza. on beş dönüm kaç dekar eder deniliyor. on beş dönüm dediği yer aslında dekarla aynı yer. Dekar ya da dönüm aynı anlama geliyordu. bin metrekare ifade ediyordu aslında. O anlamda da dönüm dekara sorduğu için aynı şekilde olacaktır. on beş dekar on beş dönüm edecektir ya da on beş dönüm on beş dekar edecektir. Beşinci sorumuza geldik. Yukarıdaki şekilde verilen üçgen şeklindeki arsanın alanı kaç dekardır demiş. Şimdi biz burada alanı bulacağız önce. Metreler verilmiş çünkü. Üçgenin alan formülü şöyleydi. Alan eşittir A çarpı H bölü iki idi üçgende. A'mız nedir? A'mız yüksekliğimizin indiği yerdir. Yani yüz metrelik yerdir. yüz çarpı. Yüksekliğimiz ise burada zaten verilmiş seksen metre olarak. Bunu da yazdım. Bölü iki olarak yazıyorum. Gerekli sadeleştirmeyi yapıyorum. seksen ve ikiyi sadeleştirdiğimde kırk ve bir bulurum. kırk ile yüzü çarptığımda önce kırkı yazıyorum. Sonrasında da iki tane sıfır koyuyorum yanına yüzdeki sıfırlardan dolayı. dört bin metrekare olarak ben bu ifadeyi buldum. Bizden ne diyor? Dekar olarak soruyor. Şimdi metrekareden dekametrekareye çıkmam lazım. Dönüşüm uygulayabilmek için açıkçası. Daha önceden bildiğim şu vardı. Hektar. Buradakileri yazayım. Dekar ya da dönüm. Buraya da ar yazıyorum. Ar'la dekametre karenin ölçüleri birbirine eşitti. Buradan da metrekare olarak yazıyorum. Şimdi gerekli bilgileri yine yerine yazayım. Benim bulduğum cevap dört bin metrekare. dört bin. Buradan yukarı çıkacaksam eğer bir defa yüze bölmem gerekiyor her bir basamak için. yüze bölmek demek iki tane sıfır atmak demek. Öyleyse kırk dekametre kare yani kırk ar yapıyor. Şimdi bize ne soruyor? Dekar olarak soruyor. Yukarı çıkacağım yine burada. Yukarı çıkacaksam ona bölmem lazım. kırkı ona bölersem bir defa sıfır atmam yeterli olacaktır. Yani buradan dört dekar olduğunu görebiliyorum. Altıncı soruya geldik. Yukarıdaki şekilde verilen üçgen şeklindeki arsanın alanı kaç dönümdür diyor. Şimdi dönüm demesi arazi ölçü birimi. Ancak bize alan vermiş. Yani metreler verilmiş burada bize. yirmi, e, yine üçgenin alan formülüne ihtiyacım var. Alan eşittir A çarpı H bölü iki formülüne dayanaraktan alanı bulabilirim. A dediğim yer üçgenin yüksekliğinin indiği ya da işte inebileceği yer diyelim.
Burada yirmi metre olarak verilmiş. Yükseklik burada o az önceki yirmi metrenin uzantısına iniyor. on metre olarak ve ikiye bölüyorum. Gerekli sadeleştirmeyi tekrar yapıyorum. Burada yirmi ile ikiyi mesela sadeleştirdiğimde yirmide iki on defa vardır yazdım. ikide iki bir defa vardır, onu da yazdık. on kere on yüz yapıyor. Bu üçgenin alanı yüz metrekare olarak bulundu. Alttaki biri yazmamıza gerek yok. Üçgenin alanı dediğimiz gibi yüz metrekare. Peki bizden ne istiyor? Dönüm. Peki yine dönüşüm yapacağız. Neydi buradaki dönüşüm durumumuz? Dekar ya da dönüm. Dekar yazalım. Eşittir dönüm de diyebiliriz tabi burada. İfademizi ekledik. R vardı bir alt birimde. R ile dekametre kare eşitti. Biz metrekare bulduk. Alt birim yani. Bunları da yazdıktan sonra yerlerine yerleştirelim. Bizim bulduğumuz yüz metrekare. Yukarı çıkmak istiyorsam yüze bölmem gerekiyor. Öyleyse yüze böldüğümde iki tane sıfır gidecek. Gittiğinde bir dekametre kare oldu. O da bir R oldu. Şimdi bir R dönüme dönüşecek. Burada da yukarı çıkıyorsam on ile bölmeliyim. biri ona bölersem bir virgül kaydırmak olacaktır. Virgül bir olacak. E başına bir tane birler basamağı oluşturduğumda A seçeneğinin doğruluğunu görebiliyorum. Yedinci soruya geldik. Arazi ölçüsü temel birimi nedir diyor. Arazi diyor farkındaysak. Arazi diyorsa R diyebiliriz. Buradaki arazi ölçü birimimize. Alan deseydi metrekare derdik. Sekizinci soruya geldik. Yandaki şekilde verilen paralel kenar şeklindeki arsanın alanı kaç ar'dır? Yine buraya bize metre olarak verilmiş. Biz burada bir yükseklik ve yüksekliğin indiği, şöyle yapalım. Rengimizi bulalım. Yüksekliğimiz şurası. H uzunluğumuz. Yüksekliğin indiği kenarımız şurası. Burası da A uzunluğumuz. Alan zaten A çarpı H demekti paralel kenarda. Buradan faydalanırsak hemen şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört, beş birimlik bir yüksekliğim var. beş birim ancak her bir birim on metre olduğu için beş çarpı ondan elli birimlik bir yükseklik söz konusu. Çarpı elli diyorum buraya. A için de sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı birimlik bir uzunluk mevzu. Burada da yine on metreden altı çarpı ondan altmış metrelik bir uzunluk A uzunluğumuz. İkisini çarptığımda altı ile beşi çarparsam otuz. Geri kalan iki tane sıfırımı da yanına yazdığımda üç bin metre kare olmuş oldu. Peki benden metrekare mi soruyor? Hayır, R soruyor. Öyleyse R'a dönüştürmem lazım. Gelin dönüştürelim.
Şöyle R eşittir. Daha doğrusu R şöyle biraz daha uzun eşittir yapalım. Damar yolumuzu oluşturalım. Dekametre kare, metrekare. Elimdeki verileri yazdım. Şimdi R istediği için burada R'a kadar yazdım zaten. Diğer tarafta da metrekareydi bulduğum cevap üç bin metrekare. Onu da yazayım. üç bin metrekare. Dekametrekareye çıkacağım. Bir defa yüze böleceğim. yüze bölmek neydi? iki tane sıfır atmak demekti. iki tanesini attığımda otuz dekametrekare. Yine karşı tarafa otuz olarak geçecektir. Buradan da B'yi işaretleyebilirim. Geldik dokuzuncu sorumuza. Yandaki üçgen şeklindeki arsanın alanı kaç R'dır deniliyor. Yine aynı şekilde R olarak sorulduğuna göre bizim dönüşüm uygulamamız gerekecek. Buradaki damar yolumuzu oluşturduğumuzda şöyle dekametre kare ve metrekare olarak yazıyorum. Çünkü metre olarak verilmiş bana. Şimdi ben bu üçgenin alanını metre olarak. Burada yüksekliği oluşturursam şurası geniş açılı bir üçgen olduğu için A B kenarının uzantısına inmiş olacak yükseklik. bir, iki, üç, dört birimlik bir yükseklik var. Tabi buradaki dört birim ne demek? dört çarpı on demek. Bu da kırk metre demek. Buradaki yükseklik. Peki taban uzunluğuna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş A'lık ya da işte beş birimlik bir uzunluk söz konusu. Bu da beş çarpı on olarak hesaplanıyordu. Yani elli metre olmuş oldu. Şimdi ben üçgenin alanını hesaplarken alan eşittir neydi? A çarpı H bölü iki idi. A'mız ne? A'mız elli. H'ımız ne? kırk. Bir de bölü ikimiz var. E, gerekli sadeleştirmeleri yaparsam şöyle yirmi olacaktır. yirmi ile elliyi çarparsam bin olacaktır. bin metrekare buradaki üçgenin alanı olmuş oldu. Üçgenin alanı bin metrekare ise hemen geliyorum şuraya. Dönüşüm adımıma bin metrekare olarak yazıyorum. Benden R olarak sorduğu için R'a doğru ilerlemeye çalışacağım. Önce dekametre kareye çıkıyorum. İki tane sıfırımı siliyorum yani. Burada on dekametre kare var. Karşı tarafa da direkt geçtiği için on R var. O da B seçeneğinde. onuncu soruya geldik. Şekilde verilen dikdörtgen şeklindeki arsanın alanı kaç hektardır deniliyor. Şimdi bize hektar sorulmuş. Hektarı not alalım şöyle. Buraya dekar yazabilirim. Buraya da R yazabilirim. Karşı tarafa ise şöyle damar yolunu oluşturduğum için dekametre kare yazabilirim. Metre kare yazabilirim. Bu kadarını bilmem herhalde yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Arsanın alanını sorduğu için aslında burada beş yüz ile iki bin çarpıldığında şurada iki ile beşi çarptığımda on oluyor zaten. bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır burada var. bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır. bir milyon metre kare olmuş oldu. bir milyon metrekare dönüşüm uygulamak lazım. Nasıl? Şöyle bir milyon, tabi buraya yazıp sığdırabilirsek. iki tane sıfır attığımda dekametreye çıkıyor. Öyleyse on bin oldu. Sonrasında karşı tarafta da tabi on bin bu R. Ve bizden istediği hektardı aslında. Hektara çıkmak için her defasında ona bölüyorum. Bir defa ona böldüğümde bin dekar olmuş oldu. Bir kez daha ona böldüğümde yüz hektar oldu. yüz hektar da D seçeneğinde var. on birinci soruya geldik. Şekilde verilen kare şeklindeki arsanın alanı bir hektar ise arsanın bir kenarı kaç metredir diyor. Az önce hektarla ilgili çözümlemeler yapmıştık ama tekrar yazalım. Hektar, dekar, metre, buraya R yazalım. Karşı tarafa da bir damar yön oluşturarak dam yazıyorum. Dam kare, metre kare. Diğerlerini yazmaya gerek yok zaten bu soru için. bir hektarmış alanı. Bir kenarı kaç metredir diyor. Kare şeklindeymiş bu arada. Hektara bakalım şimdi. Hektar burada bir diyor. Öyleyse on dekar demektir. Öyleyse yüz ar demektir. Yani yüz aslında dekametre kare demektir. İki defa daha sıfır eklersem yüzün yanına bir, iki, on bin metrekare etmiş oldu. Arsanın bir kenarı kaç metre? Peki on bin metrekare bunun alanı. on bin metrekare bunun alanı. Şimdi bir ile biri çarparsam on bin etmez. on ile onu çarpsam etmez. yüz ile yüzü çarparsam yüz çarpı yüz. Bir defa yüz yazıyorum. Yanına iki tane sıfır atıyorum. Aha on bin oldu burada da. Demek ki benim cevabım bir kenarı yüz olacakmış diyebilirim. Geldik on ikinci soruya. Yukarıdaki şekilde verilen boyalı üçgen şeklindeki arsanın alanı kaç dekardır diyor. Şimdi gel, gelelim buradaki üçgenin alanını bulmaya. Yüksekliğim şurada olacak. E bununla aynı olan bir çizgi var. O da burası. iki yüz yirmi. Özür dilerim, iki yüz metre, metre. Taban uzunluğum zaten bu yüksekliğin indiği iki yüz elli. Bu da tamam. Her ikisi de var. Dekar olarak sormuş. Biz şimdi öncelikli olarak metrekaresini bulalım. Yani aslında iki yüz elli çarpı iki yüz bölü iki olarak buluyorum.
Burayı sadeleştirdiğimde yüz olmuş oldu zaten. yüz ile iki yüz elliyi çarparsam önce iki yüz elli yazıyorum. Sonrasında da yüzün iki tane sıfır vardı deyip yazıyorum. yirmi beş bin metrekare olarak üçgenin alanını bulduk. Şimdi üçgenin alanından metrekareden bizim dönüşümümüzü uygulamamız için önce bir damar yoluna ihtiyacımız var. Sonra metrekareye ihtiyacımız var. Sonrasında da diğer bilgilere ihtiyacımız var. Dekar, hektar. Hemen gelelim buraya. yirmi beş bin metrekare. Yukarı çıktım, iki tane sıfır gitti. iki yüz elli dekametrekare. Karşıya iki yüz elli ar olarak geçiyor. Yukarı çıktım, bir defa ona bölüyorum, yirmi beş. Hadi bir defa daha bölmeye kalkarsam iki tam onda beş olur. Ancak bize dekar sorduğu için ben burada bıraktım bölmeyi. yirmi beş dekara denk geliyormuş cevabımız. Arazi ölçüleri kaçar kaçar büyür ve kaçar kaçar küçülür ifadesi sorulmuş. Araziler daha öncesinde belirttiğimiz gibi aslında on ile çarpılarak ya da on ile bölünerek bu işlemi sürdürüyorlar. O yüzden on diye söyledik. Aşağıdakilerden hangisidir? Yanlıştır. on ar bin metrekaredir diyor. Şimdi burada bir ar yüz metrekareydi. Bir daha on ile çarparsak her iki tarafı. Evet, on dördüncü sorumuza gelmiş bulunmaktayız. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır deniliyor. Yanlış olan ifadeye on ar bin metrekaredir denilmiş. Şimdi bir ar ifadesi yüz metrekareye eşit demiştik zaten testimizin başında. Eğer on ar soruyorsa bunu on ile çarpıyorsak, bu tarafı da on ile çarptığımızı düşünürsek bin metrekare ifadesi doğrudur. Sonrasında arazi ölçüleri onar onar büyür, onar onar küçülür diyor. Arazi ise evet doğrudur. Alansa yüz olması gerekiyordu. Şimdi onar onar değil tabi burada da onun kuvvetleri şeklinde olması lazım. O da ayrı mesele. Dekara halk arasında dönüm de denir diyor. Evet, bu da doğrudur. Zaten biz her defasında dekar eşittir dönüm olarak anlattık bu meseleyi. Sadece bu ifade Konya civarında yanlıştır. bir hektar bin metrekaredir diyor. Burada da aslında on bin metrekare olması lazım. Bunu deneyerek yapalım. bir hektar aslında on ile çarparsam on dekar olur. Bir daha on ile çarparsam yüz ar olur mesela. Buradan bir damar yolu oluşturduğumda yine yüz dam kare olur. Benden metrekareye dönüştürmemi istiyor. Metrekareye dönüştürmek için bunu yüz ile çarpmam lazım bu defa. Üzerinde iki var zaten, hatırlatsın bize. iki tane sıfır ekleyerek bunu gerçekleştirebiliyorum. Metrekare. Oluşan sayım on bin oldu. Ancak burada ifade edilen bindi. Yani yanlış olmuş oldu. Cevabım D şıkkı olacaktı.
beş ar ile beş dekarın toplamı kaç metrekare eder demiş. Şimdi beş ar ile beş dekarı toplamak için öncelikle dekarı beş dekar ara çevirmek istiyorum. Bir alt birim olduğu için on ile çarpıyorum ve ara çeviriyorum. elli ar yapıyor beş dekar. Bu kısım elli ar. beş ar daha var. Artı beş ar daha var. Oluşan sayımız elli beş ar. elli beş ar aynı zamanda elli beş dekametre kareye eşit. Ben bunu metrekareye dönüştürmek istiyorum. Öyleyse yüz ile çarpmam lazım aşağı indiğim için. yüz ile çarparsam elli beş yazıyorum. Yanına iki tane sıfır atıyorum. Metrekare olarak yazıyorum. beş bin beş yüz metrekare olmuş oldu. Geldik testimizin son sorusu yani on altıncı sorumuza. iki ar iki dekar sıfır tam onda iki hektar kaç metrekare eder demiş. Şimdi en büyük birimden başlayalım. En büyük birim burada hektar. Hektarı on ile çarparsam iki dekar olur. Ya da iki dönüm olur. Bir daha on ile çarparsam yirmi ar olur. Sonrasında tekrar bu kısımda bakalım. iki dekar on ile çarparsam yirmi ar olur. Hepsi ara dönüştü. Ara dönüştükten sonra oluşan toplam burada yirmi, kırk, kırk iki. Oluşan toplam kırk iki ar. kırk iki ar aynı zamanda kırk iki dekametre kareye eşittir. Benden cevabım metrekare olmasını istiyor. Öyleyse metrekareye dönüştürmek için bir birim aşağı ineceğim. Yani yüz ile çarpacağım. kırk ikiyi yazıyorum. Yanına iki tane daha sıfır atıyorum ve metrekare olarak yazıyorum. dört bin iki yüz metrekare olarak cevabımı buldum.
Evet, burada testimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzdan faydalanmışsınızdır ve beğen butonuna tıklamayı unutmazsınız. Dersimiz Matematik Video kanalının abonesi olmayı da hatırlatarak sizlere derslerinizde, sınavlarınızda ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalınız.